Pascal, şu an stüdyomuzda kim var?
Yes sir. Zahmet abi geldi.
Hanımlar beyler, ülkemizin polemik üstadı, provokatif sözlerin duayeni, imaların ve üstü kapalı ifadelerin kralı, iğneyi de çuvaldızı da başkasına batıran adam. Yeni bir insan, yeni bir tip, yeni bir karakter. Fevkalade ilginç, renkli, değişik, farklı. Yani Zahmet Çeker abimiz stüdyomuzda.
Zahmet abi hoş geldin.
Şeref verdin Zahmet abi.
Beyler bakın. Farz edelim ki şu an bu stüdyodaki tek şerefsiz benim.
Hayda. Daha dur. Abi yeni başladık.
Niye böyle bir şey farz edelim e, Zahmet abi?
Kadir hemen yalakalığa başladın. Bundan sonra sen Kadir abi değil kayınço Kadir'sin. Pascal sen de bundan sonra benim için düdüklü tenceresin.
E, ne alakası var? Ne oldu ki, ne oldu ki şimdi?
Ya Zahmet abi lütfen güzel abim bak, dünya birbirine giriyor, ortalık karışıyor. Yani değil insanlar, koca ülkeler birbirleriyle alenen itişiyorlar. Ya sen de hiç yoktan bulunduğun yerde bir gerginlik yaratmasan be abi. He?
Beyler bu stüdyodan şu an çok negatif enerji alıyorum. Ve ikinizde de çok net art niyet seziyorum. Hiç hoşuma gitmiyor beyler.
Ayda ne yaptık ki Zahmet abi?
Ya Zahmet abi sen de konuşulmuyor. Çok sert oluyorsun.
Şimdi bakın beyler, beni bir an için dişisi ormanda albino bir maymuna kaçtığı için bunalıma girmiş abazan bir kızıl panda olarak düşünün.
Ne düşünelim?
Dişisi ormandaki albino bir maymuna kaçmış abazan bir kızıl panda olarak düşünün beni. Düşündünüz mü?
Abi.
Abi vallahi uğraşıyoruz ama benim pek gözümün önüne gelmedi ya.
Ha, Kadir, o, oğlum ben hayatımda kızıl panda görmedim. Nasıl düşüneyim?
Zahmet abi lütfen söyler misin abi, dünyadaki bu gerginliğin sebebi ne abi? Yani sen e, bütün ortamlarda bulunuyorsun. Ne seziyorsun abi?
Bak şimdi bir an için beni tüy dökme mevsimi gelmiş sinsi bir sincap olarak düşünün.
Abi düşünelim <laughs> düşünmesine de ne faydası olacak bunun anlamadım ki.
Lan sözümü kesme. Düşün o kadar. Evet düşündünüz mü beyler?
Düşündük abi.
Tüy dökme mevsimi gelmiş sinsi sincap nasıldır? Sinirlidir. Saracak tıfıl bir sincap arar. Dünyada aynen böyle. Anladınız mı?
Anladım de Pascal, anladım de coşmasın lan adam, anladım de işte ya.
Anladım Zahmet abi.
Peki abi sen dünyadaki bu sert dönemeçleri nasıl görüyorsun ya?
Beyler sizde çok ciddi bir p***luk seziyorum. Böyle fısıldaşmalar, fiskoslar beyler bakın. Doğarken eve tokadı nereye attıysa ölünce pamuğu oraya tıkarlar. Beni oğlanla mı çeviriyorsunuz lan siz?
A- abi estağfurullah.
Zahmet abi niye bu kadar agresifsiniz abi? Çocukluğundan kalma negatif bir şartlanma mı var acaba sende ya?
Beyler şimdi bir an için beni tüy dökücü krem sürülmüş bir kirpi olarak düşünün.
O nasıl oluyor ya?
Tamam düşündük evet. Şu an sen tüy dökücü krem sürmüş bir kirpisin. Gözümün önüne geldi abi. Ee sonra?
Yapma ya.
Harbiden düşünebildiniz mi lan?
Evet abi düşündük valla.
Peki boş ver onu. Şimdi beyler, beni bir an için metrobüste boş koltuk gördüğünde ışık hızını aşarak koltuğa seyirten yaşlı bir teyze olarak düşünün.
Düşündüm.
Ben de düşündüm.
Hadi lan artık, yok daha neler, bunu düşünemezsiniz.
Zahmet abi senin maksadın ne ya? Ha? Bunu bir bilsek niye böyle garip şeyler düşündürüyorsun bizlere?
Zihninizi açmaya çalışıyorum beyler. Farz edelim ki ben sağ dişine dolgu yaptırdığı için avının kanını tek dişle emmek zorunda kalan bir vampir yarasayım.
Tamam öylesin kabul.
Evet abi öylesin, anlaştık, öyle ol hadi bakalım. Ee?
Harbiden bunu da düşünebildiniz mi beyler?
Ayna gibi gözümün önünde şu an ya, ne diyorsun ya?
O zaman beyler beni bir an için çıngırağını kaybettiği için insan içine çıkamayan sessiz ve mahcup bir Teksas çıngıraklı yılan olarak düşünün.
Tamam lan, onu da düşündük, öyle düşündük. Ee?
Yılan mıyım lan ben? Adam mısınız lan siz? Beni böyle bir an için kırmızı ışıkta beklerken yan araçtaki güzel kızla kesişip yeşil yandığında arabayı kaldıramayıp stop ettiren, arkadaki araçlardan korna ve küfür yiyen bir otoban zamparası olarak düşünün beyler.
Yeter babacığım ya. Benim ağrıdı ya. Ne, ne konuşuruz Kadir?
Ne bileyim abi ben hiçbir şey anlamıyorum ki.
Sıkıntı var beyler, büyük sıkıntı var. Beni bir an için en büyük hayali Gülhane Parkı'nda bir ceviz ağacı olmak isteyen Serengeti çayır makağı olarak düşünün beyler.
Abi yeminle düşünceden soğuttun bizi ya.
Ben düşünmek istemiyorum.
Düşünüyorum, o halde vurun beyler. Atış serbest.
Ay Allah'ım sen aklımıza mukayyet ol. Niye kattık bu adamı bu işe ya?
Aragaz.